Bir şey diyeceğim.
Aa,
Peki ki ne oluyor? Hanginiz kazanırsanız ne olacak?
o patates cipsini yiyecek.
Patates cipsi mi? Cips yok ki evde.
Sen yapsan.
Ben cips mi yapayım? Efe cips nasıl yapacağız ki evde? Evde cips yapan hiç duydun mu?
Yok.
Ha?
Yok.
Ben cips nasıl yapılır bilmiyorum ki evde.
Sanki ben biliyorum.
Hadi.
Gerçekten mi?
Bak. Aldım ve verdim, ben seni yendim işte.
Anneciğim abi evde cips yapalım diyor. Sen ne diyorsun bu konuya? Hı? Sanırım beni öperek kandırmaya çalışıyor. İyi o zaman hadi mutfağa gidip deneyelim bir.
Tamam.
Demir.
Hadi bakalım. <coughs> Bize ne lazım şu anda? Oyuncaklar niye yerde? Evet buyurun efendim. Odanızı toplayın ve yanıma gelin.
Tam topladık.
Şimdi şuradan bir patatesi alalım. Tamam mı? Dur bakalım.
Değil komik.
Şu birinci patatesimiz.
Çişim geldi.
Ama
Emir.
Çişim geldi.
Tamam koş hadi yap gel bakalım. İkinci patates.
Ya.
Üçüncü. Üç tane patatesimiz tamam burada.
patates.
Şimdi patatesler soyulacak.
Baharatı, kajun baharatı.
Annem baharattan önce bu. Oğlum önce ince doğramamız. Şununla ince doğranır mı sence şurasıyla?
Ben de uğrayabilir miyim?
Ha?
Ha.
Bir ben soyayım patatesleri, tamam mı?
Tamam.
Patatesleri soydum da. Efe bana yardım edeceksin mi? Hadi gel. Şununla deneyelim bakalım. Bununla yapacağız herhalde. Efe bununla yapacağız herhalde. Şimdi patatesi şöyle şöyle soymaya çalışacağım. Bakalım olacak mı? Hah. Anne. <laughs> Devam et bakalım.
Olmuyor ya.
Sanki olacak gibi bak. İnce oldu bayağı. Hayır hayır öyle değil. Aynı yerden devam et. Heh. Evet devam et. Efe oluyor.
Anne sen yap bence.
Ha? Ben mi yapayım?
Evet.
Başladın mı? Deneyeyim mi?
Başladım dene. Ana çok güzel oluyor.
Oluyor mu? Ha?
Çok güzel oluyor.
Değil mi? Ay bu olmadı Efe.
Aynen ya.
Heh, bu oldu.
Oo çok güzel oldu.
Emir dur dur. Ha, bak bu da oldu. Ama bunları kızartmak bayağı zaman alır Efe.
Tiki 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 tiki.
Hı? Ben en iyisi bunları yapayım, tamam mı?
Aynen.
Pişirirken çağırayım seni.
Tamam.
Tamam.
Tiki tiki.
Peçeteyle de kuruladık. Ay inşallah olur. Efe! Kızartma aşamasına geçiyorum. Gelecek misiniz? Heh. Gel gel gel, koş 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 sen de. Bak biraz cipse benziyor. Ne dersin?
Hem de çok fazla. Ama yapışıyor.
Ne oldu? Ha?
Hepsi yapışık.
Anneciğim ama onlar yağın içine girince öyle olmayacak.
Abi. Atalım mı?
Yani öyle, hayır hayır daha değil. Daha kızmadı. Kızması lazım ya, böyle kızacak, cos yapacak, tamam.
Baksana suyu attıysa böyle. Ve görünmez oldu.
<laughs> Ben ateş yağı kızınca sizi çağıracağım. Bakalım. Süper pişiyor. Koşun koşun, denedim birkaç tane. Gelin atıyorum hepsini. Gel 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 gel.
Yok.
Dur bakalım. Sizce?
Çıtır çıtır oluyorlar. Baharat da ekleyecek miyiz?
Evet, baharat da ekleyeceğim.
Ben de.
Anneciğim yok. Yağla oynanmaz.
Ben şöyle alayım mı?
Efe yok.
Ya.
Yağla oynamaz. Anneciğim eliniz yan. Efe, Emir.
Oluyor ha?
Ya yavaş ya.
Emir. Gene sinirlendi bana. Bir tane tabak çıkaralım.
Belki ben.
Bir tane yeter zaten.
Benim de bunlar yanmaz.
Anneciğim yanar. Gerçekten yanar. Sonra canın acırsa çok üzülürüm ben. Tamam mı?
Yok.
Kajun baharatı da çıkaralım. Heh.
Şey böyle kajun baharatı katmadık.
Katmadım daha. İlk partiyi tat bakalım.
Güzel.
<laughs> Nasıl? Al anneciğim, Emir al.
Çok sıcak.
Yok annem, gel ben tutayım. Efe?
Ama bu bize yetmez.
Yetmez mi? Beğendiniz mi?
Çok güzel.
Desenize yandık, bundan sonra evde cips yok diyemeyiz. Direkt anne cips yapsana diyeceksiniz. O zaman yaşasın.
Ama çok tuz koymuşsunuz.
Anne ağzımı yedim mi?
Az tuz koyarım, tamam, merak etme.
Alalım yedim anne.
Pişireyim hepsini öyle, tamam mı?
Hadi geliyor geliyor.
<laughs> Cipslerimiz hazır. Gençler. Emir'in yanına gidebiliriz bakalım. Bak, geliyor geliyor bak.
Tadım testi yapayım mı?
Ya.
Anne ben de.
<laughs> Hadi artık içeriye sinema keyfine.
Hani cips almıyoruz. Bir daha cips almıyoruz.
Ne? Nasıl bir daha cips almıyoruz? Abi cipsini aldı, yakala.